Esselamu Aleyküm. Ben Abdullah bin Revaha. Hazreç kabilesinden Medineli bir ensarım. Resulullah geldiğinde kalpler teslim oldu. Evet, o gece. Akabe'de İslam'la şereflenen 12 nakipten biriydim. Ben şiirlerimi bir kalkan gibi kullandım. İslam'ı savundum, müşrikleri hicivlerimle, mısralarla perişan ettim. Resulullah bana, "Söyle ey İbni Revaha, senin sözlerin düşmana ok yağdırmaktan daha çetindir," demişti. Hassan bin Sabit ve Ka'b bin Malik'le birlikte dilimizi Allah'ın dini için seferber ettik. Sadece sözde değil, bedenimle de saf tuttum. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te. Resulullah'ın bulunduğu her meydanda yer aldım. Ve sonra Mute. Resulullah bizi uğurlarken kaderi okudu. Sancağı Zeyd alsın. O şehit olursa Cafer, o da şehit olursa Abdullah alsın. Benim için ne büyük bir şerefti. Meydana vardığımızda biz 3000 kişiydik. Karşımızda 100.000 kişilik Bizans ordusu vardı. Zeyd bin Harise şehit düştü. Ardından Cafer bin Ebi Talip. Sancağı elime aldım. Ey Abdullah! Aradığın şey bu değil miydi? Şehadet kapısı şimdi açılmışken geri mi duracaksın, dedim kendime. Atımı sürdüm. Ve artık kelimeler değil, canım konuştu. O gün Mute'de ben de Rabbime yürüdüm.